Sizinle, Sayın Valimizle birlikte paylaşmak istiyoruz. Bölgemizin ticaretine, ekonomisine ciddi kaynak sağlayacak, katkı sağlayacak olan serbest bölgenin onaylanmasıyla ilgili bir süreç vardı. Sayın Bakanımızın, Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer Bey'in girişimleriyle ve Mehmet Muş Bakanımızın da onaylarıyla ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulmasıyla birlikte, resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte bölgemiz, ilimiz ve ilçemiz serbest bölgeye kavuşmuş oldu. Serbest bölge ne demek? Yani evet, bir şeye kavuştuk. Arkadaşlar, gümrük mevzuatından ciddi anlamda muaf ve aynı zamanda ciddi teşviklerin sağlandığı bir bölge. Bu bölge yöremizin, bölgemizin hem ticaretini, hem ekonomisini, hem de yatırımının gelişmesine ciddi katkı sağlayacak. Böyle bir güzelliğin bölgemize kazandırılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı yürekten arz ediyoruz. Gene süreçte katkıları olan ve destekleri olan Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e ve bölgeye gelmesiyle birlikte her konuda çözüm üreten, kendisinden ciddi anlamda bölgemiz olarak memnuniyetimizi ifade etmek istediğim Sayın Bakanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Gene aynı şekilde alanı olan, konusu olan ve bugün bize bu mutluluğu yaşatan Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'a ve her sürecin içerisinde olan Sayın Valimize yürekten teşekkür ediyorum. Bölgemize, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyor.
Evet arkadaşlar, çok girmeyelim.
Tabii.
Evet.
Mümkün mertebe. Buyurun Sayın Valim.
Kıymetli arkadaşlar, evet, ordumuz peş peşe sevindirici haberler yaşıyor. Dün gece Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Ordu Serbest Bölgesi kuruldu ve resmi gazetede yayımlandı. Tabii bu birkaç haftalık süreçte şehrimize gelen Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer hocamız bu konuda büyük bir emek verdi. Yine bu konuda şehrimize katkıda bulunan Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş Bakanımızın büyük bir özverisi var. Ee, son bir hafta özellikle büyük bir yoğunluk vardı serbest bölgenin kurulması için. Çünkü çok faydalı. Ee, hem ordumuz için hem ülkemiz için, ihracatın gelişmesi için, yatırım ve üretimi teşvik için çok çok önemli bir konuydu. Burada şu an içinde bulunduğumuz hemen limanın yan tarafındaki yüz elli dönüm arazi serbest bölge ilan edildi. Burada hem yerli hem yabancı yatırımcı gelecek. Burada iş olacak, aş olacak, ihracat olacak. Zaten bildiğiniz gibi ünyemizin O S B'si de büyük bir hızla devam ediyor.
E, orada da şu an kırk iki fabrikanın beşi başlamış durumda. E, yine Milli Eğitim Bakanımızın şehrimize gelmesiyle birlikte e, yıllardır e, yapılmayan bir kültür merkezimiz vardı Ünye'de. E, onun da e, ihalesini yaptık, inşaatımız e, başladı. E, yine ben e, serbest bölgeyle ilgili açıklamada bulunuyoruz ama size özellikle de eğitimle ilgili birkaç e, cümle e, belirtmek istiyorum. Yine Sayın Bakanımızın şehrimize gelmesiyle son e, bir ayda müthiş bir eğitim yatırımı aldık. E, o kadar çok ki e, tek tek e, böyle söylemek yerine size e, şunları ifade etmek istiyorum. Son üç yılda biliyorsunuz altmış altı okulumuzun deprem riski vardı. Tamamını yıkmıştık. Burada devletimiz ve vatandaşımızın işbirliğiyle altmış bir okul, yedi yüz otuz beş derslik, yedi öğrenci pansiyonu, dört spor salonu, üç atölye binası, yani altmış üç yatırım vardı. Değerli Milli Eğitim Bakanımızın şehrimize gelmesiyle bu son bir ay içerisinde kırk altı yatırım alınmış oldu. Neler bunlar? kırk üç, yirmi üç okul binası, üç yüz yetmiş altı derslik, sekiz öğretmen evi, dört öğrenci pansiyonu, beş spor salonu, dört kapalı spor salonu, bir atölye binası, bir uygulama oteli, bir halk eğitim merkezi, bir yemekhane. Biliyorsunuz yedi yüz yetmiş iki kırsal mahallemiz var. Köy okullarımız kapalıydı. Onların bakımlarının yapılıp köy yaşam merkezleri bugün itibariyle beş yüz kırk iki köy yaşam merkezine ulaşıldı. Geçen gün muhtarlarımıza toplantı yapmıştık. Yani toplamda toplamda yüz dokuz yatırım, yatırım olmuş oldu ilimiz genelinde. E, toplamda toplamı söylüyorum az önce anlattıklarıma ek olarak, yani toplamda seksen dört okul binası, bin yüz on bir derslik, on bir öğrenci pansiyonu, sekiz öğretmen evi, bir uygulama oteli, dokuz kapalı spor salonu, dört atölye binası, bir halk eğitim merkezi, bir yemekhane. Büyük okul onarımlarını, yine okullarımızın ihtiyaçlarını bunları dahil etmiyorum. Şunu ifade edeyim. Kim bu memlekete, ordumuzun her köşesine, ülkemizin her köşesine, köşesine bir hizmet yaparsa, bir çivi çakarsa Allah razı olsun. Bu vesileyle güzel bir bahar gününde ordumuzun güzel ünyesinde sizlerle beraber bereketli bir yağmur altında bunları paylaşmak istedim. Tekrar serbest bölgenin ve yapılan tüm yatırımların şehrimize, ünyemize, on dokuz ilçemize, ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve bu yatırımların şehrimize gelmesinde, kısa sürede sonuçlandırılmasında büyük önem ve destek veren Ordu ziyaretlerinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Yine Sayın Milli Eğitim Bakanımıza ve Sayın Ticaret Bakanımıza gençlerimiz adına, öğrencilerimiz adına, yöremiz adına, yatırımcılarımız adına, sizler adına, ülkem adına, milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de çalışmalarınızda kolaylıklar temenni ediyorum. Çünkü yapmış olduğumuz çalışmalarda yerel basınımız bizim olmazsa olmazlarımızdan, Ordu genelindeki sizler de dahil tüm arkadaşlarımız, hepinize de kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Efendim, bir fotoğraf alsak.
Tabii.